Komşum, nasılsın? Anlat bakayım neler yaptın?
İşte ben pazara gittim. Bebek de parka gitti. Eğlendi işte. Kaydırağa bindi salıncağa. Ben de işte pazara gittim. Gittim, bebek de o da arkamdan geldi. O dedi ki bana anne anne şey muz alalım, çilek alalım dedi. Sonra da ablamı benim dedi.
Ya, tamam, iyi olmuş. Çayı beğendin mi komşum? Afiyet olsun. Sen seversin diye ben sana ıhlamur kaynattım.
Çok güzelmiş.
Afiyet olsun. Neden öyle yapıyorsun komşum?
Şu çayım ağzıma deliyor, burayı buraya deliyor.
Tamam, çok içtiysen bırakabilirsin komşum, yeter.
Kusuyor.
Tamam, içmene gerek yok. Bırak istersen.
Of. Şakacıktan.
<laughs> Ne oldu?
<laughs>